Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber şey Brawl Stars oynayacağız. Yeni kıyafet gelmiş on dokuza, bunu alabiliyorum. Güzel. Çıkalım. Bundan ne çıkacak? Bir gün bana karakter çıktı. Bugün bir sprey çıktı. Bundan ne çıkacak? Bundan da bu çıktı. Saçma şeyler çıktı. Şey katman çıkmış. Sizle beraber bugün kıyafet yerine bakın. Bu kızın kıyafetlerine ne gelmiş? Hiçbir şey gelmemiş. Bakalım buradan ne gelmiş. Alt diyelim. Buradan hiçbir şey gelmemiş. Gelmesi lazım. Şu şeytan yerine gelmemiş. Buraya gelmiş ama ben kıyafetler koymadım. Buna gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Sizin için kulislerimi bırakacağım. Bir gezelim. Bir gezelim. Bu güzel. Çok güzel. Bal kabağı bölümü.
Duruyorum sen ama o karakter eskiden çok istiyorsun. Aa evet, sende bu karakter karak var.
Arkadaşlar.
Ay karak diyorum ben.
Arkadaşlar. Ablam yanıma geldi. Buradan bir şey biliyor musun abla?
Evet biliyorum.
Ne yazıyoruz?
Arkadaşlar göstermeyelim bence.
Gösterelim.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Bak oldu, gördün mü? Ama şey, bu eşya vermiyor sana.
Eşya veren bildiğim bir şey var mı?
Yok, sadece onu biliyorum.
Eşya çıkan karakterimi niye takmadım?
Squeak.
Pizzayı çok seviyorum. Bakalım. Videoyu kapatacağım. Neyse, cebine var.
Çek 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 çek.
Göstereyim. Ya lusu balisi Uzbekistan ve
Kızım dökmeyin, dökmeyin. Şuraları.
açtım.
Ne kokuyor kızım?
Arkadaşlar bu yeni
Bir şey kokuyor ha.
Bilmiyorum.
gelen karakter.
Biz bir şey yapmadık.
Abla ben bu karakter istiyorum.
Ya anneanne abartma, sizden var mı?
Ne bileyim bir şey
Hmm.
Abla sence hangi karakteri seçsem?
Squeak.
Squeak. O, o karakter bende var. Peki buradan hangisi?
Yok nerede?
Hadi.
Çuk.
Çık. Çık.
Ben kaçık.
Güçsüz buçuk.
Çok güçlü. Sarı düğmesi beş saniyede bir doluyor.
Hmm. Sonra o zaman bu karakter.
Ben daha parayı biriktiremedim. Bak arkadaşlar bende ee, şey var. Bu karakter var. Colt var. Sonra e, Süper Ender olan Dynamike var. Bende Bea de var. Mortis de var. Yok. Bu da yok. Bu da yok. Bu da yok.
Bunlar yok sende.
Bu da yok. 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 Belki bir tane benim olan karakter gelir. Çünkü benim lazım.
Yok galiba. Ya ne zaman?
Oha. Sonra ay şifresine uğraşıyorsun. Arkadaşlar benim kromatiklerimi göstereyim. Bende Surge var. Lou var. Colette var. O nerede? Hira'da var olduğu için gözükmüyor. Dediğim karakter şu arkadaşlar.
Colette.
Buzz var bende. Sonra Lou demiştim. Bir de bu karakter var. Bir sürü karakter var.
Aa, düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum.
Abart.
Yalan düşüyorum arkadaşlar. Görevime ne gelmiş? Üç savaş kazan. Bu karakter olmaz. Surge çok güçlü Surge.
Dört sende yok ki.
Var.
Yok.
Şaka Surge demişim ya. Hangi oyuna girsem?
Çift hesaplaşma.
Yok. Ha bu.
Savaş topu.
Oyunda ölürsen kaybediyorsun.
Heh, knockout. Knockout değil mi?
Evet, Knockout en sevdiğim oyun.
Hiç sevmedim oyun. En sevdiğim oyun çift hesaplaşma. Tek hesaplaşma.
Ay. Ay, iğrenç kusacağım.
Olabilir, herkes farklı seviyor.
Baktıysa yuvanı başlamadı. Ben. Yuppie oyunu ben kazandım.
Ne?
Çok kolay. Hiç ölmem de.
Kazandık.
He he.
Evet. Biz kazandık. Bak bunlar kaybetti. Bir daha diyelim. Acaba bu sefer hangi karakter çıkacak? Şu an canlı yayındayız. Arkadaşlar.
Canlı yayında olman için elli abone geçmen lazım.
Lak. Ya search. Tek ben kaldım. Oyunu kaybedeceğim ya. Kaybettik bile. Ya bu karakterler güçsüz valla. Yuppi. Bir tane karakter öldürdük. Hadi onu da öldürdük. Başka. Arkadaşlar öldüm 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 öldüm. Oh be, ölmedim. Bu sefer kim kazanacak? Bu sefer inşallah yine biz kazanırız. Yoksa kupam gider. Kupamı öldürürüm.
Kaç yersin sence?
<gasps> Bombalamayı attım ya. Allah gitti bile, dede de gitti. Yapıyor oyunu yine kazandık. Kupam çok yükseldi. İnşallah karakter geç. Allah inşallah karakter çıkar. Amin. Son iki tane basıyorum. Son bir tane basıyorum karakter çıksın.
Hayır, Ender olduğu için gelmez.
Ee, bir tane geldi.
Ya sen dört bin iki yüz seksen dokuzasın, bana çok yakınsın.
Evet. Bu lazım.
Arkadaşlar bende bütün haritalar açık değil. Bakın gösteriyorum. Bekleyin.
Sus sen. Sus sen.
Neden şu an?
Sus sen.
Tamam.
Aa, arkadaşlar için kristalimi harcıyorum. Ne harcasam?
Hmm, neye harcasam? Anneannemden hesabını isteyip bunu çalabilir.
Hayır ama annen dop dolu. Ve kredi kartın parası bitmiş, ben sordum.
Çünkü
Ve
e dedeminki alır.
dedemin parası. Kredi kartı yok dedemin.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
İnanmazsan inanma.
Sen bana inanma.
Ah parmağım.
İnanma.